Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte PKXD'de Wednesday, bir gün boyunca Wednesday olduğum videoyu çok sevdiniz ve çok ilgi gösterdiniz. O yüzden ben de o videonun şimdi ikincisini çekeceğim. Ama bugün Wednesday değil, Wednesday'in en yakın arkadaşı Enid gibi bir gün geçireceğim. O yüzden şimdi Enid gibi ilk önce giyinelim. Bence PKXD oyunu Enid'e çok uygun. Çünkü o da çok renkli şeyleri seviyor. Pembe ve sarı şeyleri, Barbie'li şeyleri çok seviyor. Ve PKXD'de renkli pembeler bir tür olduğu için Enid olsaydı PKXD'yi oynardı bence. Siz de yorumlara yazın düşüncenizi. Şimdi önce kıyafetimizi tasarlayalım. Bu arada yine yanımda olan ve şu an yanıma ışınlanan herkese bu videodan selam gönderiyorum. Yanımda kimler varmış bakalım. Cookie varmış. Cookie'ye like attım ve ekledim. Sonra yanımda <laughs> çok tatlı Donut Latte diye bir arkadaşımız varmış. Onu da ekledim ve like attım. Bu kadar. Şimdilik sadece yanımda iki kişi var. Ben de hemen onlarla birlikte dans edeyim şöyle. Ve kıyafet değiştirerek başlayalım. Üçümüz de aynı şeyi giymişiz. Üçümüz de Megan olmuşuz. Siz bana demişsiniz ki bu abla, bu bebek Megan değil Annabelle demişsiniz. Çünkü Megan'ın saçı sarı demişsiniz. Ama hayır, bence Annabelle farklı giyiyordu. Bence bu Megan'ın kıyafeti. Megan bebeğinin kıyafeti. Çünkü o böyle bir şey giyiyordu. Annabelle farklı bir şey giyiyordu arkadaşlarım. Evet, şimdi 3 arkadaşımla birlikte Enid'i yapacağız. Avatara basıyorum. Bu arada yeni gelen paketlere de bakalım. Belki oradan Enid'e uygun bir paket buluruz. Şu ganimet sezon kutusunu bir açalım. Burada Enid için güzel şeyler var. Enid olsaydı bunları beğenirdi. Morlu pembeli çünkü. Kutumuzu açalım. Kutudan halı çıktı. Tamam. Bir de gelmişken çarkımızı çevirelim. Bakalım çarktan ne çıkacak? 500 para çıktı. Olsun, biz şimdi bu 500 parayı harcarız. Bir daha çeviriyorum. Belki bir tane daha paraya da elmas çıkarsa çok iyi olabilir. Çünkü ben geçen videoda bütün elmaslarımı harcadım. Tamam, şimdi aşağıya inelim. Bu Gamer Stilini görmüştüm ve 250 elmas olduğu için alamamıştım. Sonra bunlara bakmıştık. Bu arada ikinci yan hesabıma, yani takas hesabıma arcade arkadaşlarından aldım size vermek için. Hem de kaç tane biliyor musunuz? 20 tane. 20 tane arcade dost yuvasını birlikte takas yapacağız. Aşağıya iniyorum şimdi, bakalım. Burada Shop'a gelen iki tane paket var. Bunlar yoktu. Uğur Böceği devasa paketi ve Kara Kedi devasa paketi. Bu paketler zaten oyuna öncesinde gelmişti ve 5 gün sonra gidiyorlarmış. Burada çok tatlı Uğur Böceği kızın üstü var ve 15 elmas. Ben bunu alayım, ben de dursun. Bence çok güzel. Uğur Böceği ve Kara Kedi'yi sevenler var mı? Şimdi burada da ben Uğur Böceği kızın kostümü var. Bunu da alalım 30.000 paraya.
Evet, saçı, eldivenleri ve kostümü. Yani süper kahraman olduğunda dönüştüğü kostüm. Uğur böceği gibi ol. Bu da gerçek hayatta giydiği kıyafet, kamufle olurken giydiği. Bunu da alalım. Tamam, şimdi Uğur böceğine dönüş. Ben zaten bunu aldım ama burada Uğur böceğinin tatlı bir minik dostu var ve bir de burada motoru var. Motoruna bayıldım. Bu paketi de alalım. Evet, bu kategorideki her şeyi aldım. Sırada kara kedi var. Kara kedide de kara kedinin fan tişörtü var. Bunu da alalım. Kara kediyi de seviyorum. Ve şimdi kara kedinin kostümü var. Bence kara kedinin kostümü çok güzel. Bunun saçını normal kendi saçım yaparsam bu kostümü ben de giyebilirim. Ve 465.000 altınım olduğu için bu kostümü de alacağım sizler için. Evet, şimdi kara kedinin kahramana dönüştüğü kostümü aldığımıza göre normal hayatta kara kedi var. Ben şunu alayım çünkü bu paketin içinde, yani buradaki paketteki her şey burada zaten var ve bunun pet yoldaşı da var. Hemen bu paketi de alıyorum ama kara kedinin niye aracı yok onu anlamadım. Yani keşke kara kediye de bir motor ya da bir araba yapsalarmış. Çünkü Uğur Böceği kızın var. Evet, kara kedi paketini de sizler için aldım. Upboy paketini almıştım bir önceki videoda. Burada almadığımız paket var mı? Varsa siz yorumlara yazabilirsiniz. Benim gözümden kaçan bir paket yok şu anda. Bunların hepsi bende var. Sadece ne yok? Şu Dreadbox'ı alalım 20.000'e çünkü gidebilir. Bu Minecraft karakterine çok benziyor ya da Legolara çok benziyor. Bunu alıyorum. Evet, şimdi gece yarısı dehşetini yani Enderman'i almak isterdim ama Enderman'i arkadaşlar elmasım yetmiyor. O yüzden Enderman'i alamayacağım. Ama umarım elmasım yenilenirse ve Enderman shop'tan gitmezse mağazadan Enderman'i alabiliriz ve ben de sizler için gösterebilirim. Aşağıya iniyorum, yeni gelen başka bir şey var mı diye. Ürkünç kutu vardı. Ürkünç kutuyu da şu anda alamıyorum. Çünkü iki elmasım var. Gene elmas yüklenirse bana bu ürkünç kutudan da alıp 11 tane açıp bu kostümü tamamlamak istiyorum. Başka da gelen bir şey yok arkadaşlar. Evet, şimdi kıyafetleri aldığımıza göre, mağazadan alışveriş yaptığımıza göre sizinle birlikte kıyafetimizi Enid gibi değiştirebilirim. Bu arada sizler de daha fazla böyle videoların gelmesi için like atmayı ve bir sonraki videoda kim gibi bir gün geçirelim yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi suratım iyi ama Enid daha böyle makyaj yapmış olabilir. Bence makyaj yapmayı seviyor renkli renkli ve bence bu Enid'in yüzü olmak için çok uygun bir yüz. Hello Kitty'nin bu yüzü. Ya da Royal High'ların bu yüzlerini kullanabilirim. Enid'in gözleri renkliydi. Mavi renkli değil de böyle mavili yeşilliydi bence. Bence bu ya da Hello Kitty çok uygun. Sizce hangisi? Bak bu sanki bu. Bu daha iyi oldu gibi. Aşağı iniyorum. Aslında kurt adama dönüştüğü bir şey de yapabiliriz ama burada kurt adam gibi bir şey yok yani. Ne var? Zombi var. Ama biz şunu kullanalım şimdi. Şimdi bunu kullanalım. Tamam.
Şimdi saçımızı değiştirelim. Saçımı renkli bir şeyler yapmam gerekiyor. Bu olabilir ama bu da olabilir. Bu çok benziyor onun saçına. Sadece onun saçında böyle toplanmış iki yana kulak yoktu. Ama buna çok benziyor. Bunu yapabilirim. Bu da olabilir ama bu biraz uzun bence Enid'in saçından. Enid'in saçı birazcık kısaydı bu sezonda. Bunu da yapabiliriz ama gidip renkli yapmamız gerek. O yüzden bu çok uygun. Aşağıya ineceğim şimdi. Başka yapabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Bu olabilir çünkü onun kulakları var ya, kurda dönüştüğündeki kulakları ona benziyor ama bunun da şeritleri yok renkli. Bunu yapalım ve kendimize kulak takarız. Köpecik kulakları takarız. Şimdi kıyafetime geldim. Kıyafetimi renkli ve pembe şeyler seçebilirim. Hatta Enid'in renkli bir kazağı vardı ilk sezondan. Ona benzer bir şeyler bulursak yapabiliriz. Mesela bu bence Enid için uygun bir üst olabilir. O bunu sever diye düşünüyorum. Şimdi burada renkli bir kazak varsa onu yapacağım. Eğer yoksa bunu yapacağım arkadaşlarım. Bu gayet uygun. Aşağıya doğru iniyorum. Gözüme çarpan bir şey var mı diye bakıyorum. Evet, indiğimde renkli bir kazak arıyorum. Mesela bu da olabilir. Bunu da o severdi bence ama onunki daha renkli renkli böyle çizgili çizgili bir kazaktı diye hatırlıyorum. Aşağıya doğru iniyorum, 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 iniyorum ve aslında bunlar var. Bu mesela çizgili ama renkli değil. Evet, üstümüze bunu giyiyorum. Altıma da gene böyle pembe renkli bir etek giyeceğim. Bu olabilir. O giyerdi bunu. Bunu giyebilirdi. Hatta çiçekli bir etek giyiyordu o kazağının altına. Çiçekli bir etek giyebiliriz. Ya da kendimiz bir şeyler uydurabiliriz altına. Ama kesinlikle renkli olacak. Bu takımın eteği buydu diye hatırlıyorum. Aynı takımın eteğini giydim ve beğendim. Gerçekten güzelmiş. Bunun altına bu da oldu bu arada. Mavi renkli çok tatlı bir etek var burada. O çok kabarık ve çok tatlı. Kırmızı renkli mantar eteği de çok güzel oldu. Bu şirinlerin eteği de çok yakıştı. Sonra böyle bir tütü eteği var. Bence bu da çok güzel oldu. Bunu giyerdi bence. Bir şey söyleyeyim mi? Aa, bu da çok tatlıymış. Bunu da giyebilirdi. Şimdi bunu mu giysem yoksa bunu mu giysem bunun altına? Bu sanki çok renkli oldu gibi. O yüzden düz pembeyi giyelim. Bunu giydim altına. Saçlarıma da şu kulakları takacağım. Sanki kurt kulakları gibi olsun. Aşağıya başka kurt kulağı gibi bir şey var mı diye bakıyorum. Bakıyorum. Yok. Evet. Bu kalsın o zaman. Bunu kurt kulağı olarak sayabiliriz. Ya da bu var. Bu da benziyor aslında. Şapka takmış. Kampa giderlerken ki kıyafeti belki olabilir. Şimdi hangisi daha uygun bakalım sizinle. Aa, bakın burada bunu yapayım. Bu kurt kulağı da olabilir. Ama bu kulak olsun ya. Bu kulak olsun. Bunlar çok fazla belli oldu. 3 tane kulağımız vardı ve ben bunu seçtim. Siz olsaydınız hangisini seçerdiniz? Küpelerim bence iyi. Pembe pembe ya da bu pembe yıldız küpeleri takabilirim. Ama sanki şu daha uyumlu oldu gibi oldu. Tamamdır. Küpelerimizi de taktım. Eldiven kurt pençeleri takıyorum. Çünkü kurda dönüştüğündeki kurt pençeleri bence çok güzel oldu. O zaman o kurt pençelerini o kulaklarda çok uygun olduğu için bu kulaklara geçeceğim arkadaşlar. Çünkü eliyle çok uyumlu oldu. Hatta aşağı ineyim, o şapkadaki kulaklar da bayağı uygun bu ele. Ama bakalım hangisi? Bu mu? Evet, bu da çok uygun oldu ya. Hangisini seçsem acaba? Yoksa bu mu? Bunu seçeceğim. Tamam, bu dursun. Sonra ayakkabılara geldik. Ayakkabılarda da kurt ayağı varsa yarı dönüşmüş onu seçebilirim. Eğer kurt ayağı yoksa mesela bu dinozor ayağı, bu olmaz. Kurt ayağı yoksa normal ayakkabı seçelim bunun altına. Bot seçebilirim. Onların olduğu yer böyle ormanların içinde gezdikleri için bence bot giyerdi Enid. Tamamdır, botlarımı giydim. Pembe renkli kovboy botlarını seçtim. Tam Enid'lik. Şimdi bize gözlük lazım. Gözlük taksak mı? Gözlük takmayalım. Bence Enid gözlük takmıyor. Ağzımıza da bandana alalım mı? Bandana da almayalım. Ama çanta alabiliriz. Böyle tatlı komik bir çanta alabiliriz ya da ayıcıklı bir çanta alabiliriz. Bence o ayıcıklı çantaları severdi. Kalpli bir çanta alabilirim. Onu da severdi. Onun dışında başka bir şey var mı diye bakıyorum. Bu tatlı unicornlu çantayı da alabiliriz. Bunu alalım. Unicornlu çantayı alalım. Başka da bir şey var mı? Yok. Tamam, bence hazırız. Saçımızı gidip sarıya boyayalım. Sadece o kadar. Geçenki Wednesday olduğum videoda arkadaşlar saçlarımı siyaha boyamayı unutmuşum. Siz yorumlara yazmışsınız. Bu sefer unutmadım ve gidip saçlarımı sarıya boyayacağım. Hemen kuaföre doğru gidiyorum. Sonra da fotoğraf çekineceğim ve bakalım bu seferki videoyu tahmin edebilecek misiniz? Ben böyle yoğunda paylaşıyorum. Sonra siz benim videoma yazıyorsunuz. Abla yarın Wednesday olduğun video geliyor galiba falan diye bazıları önceden bilip dedektif takipçiler yazıyorlar yoruma. Buraya geldim ve saçlarımı sarıya boyayacağım. Boyamaya basıyorum. Umarım şu renkler gitmez. Tamamen rengarenk yapabiliriz ya da tamamen sarı. Ama ben renklilerin gitmemesini istiyorum. Boyadığım zaman renkler gidiyor. Boyayamam arkadaşlar. Boyarsam renkler gidiyor, öndeki renkler. O yüzden böyle kalacağız mecbur. Bu arada suratlara bakalım. Belki burada bende olmayan bir yüz vardır. Benim bu hep taktığım yüzü nereden aldığımı soruyorsunuz. İşte buradan aldım. Kuafördeki bu yerden aldım.
Saçımı sarıya boyayamadım maalesef. Çünkü sarıya boyadığımda bütün saç boyanıyordu. Bence Enid'imiz hazır. Hemen bir fotoğraf çekeyim. Bakalım bulabilecek misiniz bu sefer ne olduğumu. Tabii burada tatlı takipçiler var ama ben eve ışınlanıp hemen bir fotoğraf çekeceğim. Onlar çünkü benim önümü kapatıyorlar. Şöyle fotoğrafı çekeyim bakayım anlayacak mısınız? Bir de ne yapayım? Şöyle yapayım. <laughs> Çekiyorum. Çektim ve paylaşıyorum. Durun, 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 durun. Yok et dedim. Evet, şöyle yapalım şimdi. Şöyle kendime bir ok işareti çıkarayım. Heh, şundan. Ondan sonra bir tane de şöyle soru işareti koyayım. Heh, ben kimim? Ben kimim? Bu arada yanımda Sunny varmış. Onu da etiketleyeyim videoya. Sunix. Ve paylaşıyorum. Satın al dedim. Umarım paylaşılır. Evet, paylaştım. Şimdi de yanıma bir sadık dost almam gerekiyor. Hemen gelin birlikte o sadık dostu da seçelim. Acaba Enid yanına ne alırdı? Şimdi o bir kurt olduğu için, kurta dönüştüğü için belki yanımıza kurt alabiliriz. Ama renkli bir kurt olabilir. Bakalım, gün batımı tilkisi uygun olabilir. Çünkü tilki, kurt. Başka ne alabiliriz? Prozinhoları bilmiyorum. Doğan almamalıyız. Ekmek ayıcık almamalıyız. Bu kediyi almamalıyız. Gotik kedi. Bakımlı köpek belki olabilir. Belki uyumlu olabilir. Sonuçta kurt, köpek gibi. Doberman. Ama eğer kurt varsa kurt köpeği alacağım. Ornitorenk, mandam, bukalemun, gölge domuzu, kar baykuşu. Buna Wednesday'in hayvanı demiştim. Siz demiştiniz ki abla bence gotik kedi Wednesday'in hayvanı. Bence gölge domuzuydu Wednesday'in hayvanı. Aşağıya iniyorum. Hello Kitty köpeği de olabilir. Bence Enid Hello Kitty köpeğini çok severdi. Aşağıya doğru iniyorum, iniyorum, iniyorum. Ayıcıklarım var. Robotum var. Kötü koca kurtum var. Aslında kurtum var ama koca kötü kurt yani. Birazcık koca kötü <laughs> koca yani. Böyle korkunç gözüküyor. Belki Raspberry'ler onun hayvanı olabilir miydi diye düşünüyorum. Periwinkle'lar. Periwinkle'lar ama tek boynuzlu ayıcık gibi. Bence olmazdı. Şimdi o zaman size soruyorum. Sizce koca kötü kurt mu yoksa başka bir pet mi? Başka bir pet mi olurdu? Ben arkadaşlar Enid'in hayvanı olarak Hello Kitty köpeğini seçeceğim. Bence ona çok uygun. Bence Enid'in hayvanı kesinlikle Hello Kitty köpeği. Şimdi de Enid'in evini seçelim. Çünkü bu Enid'in evi olmaya uygun bir ev değil. Buradan evlere basıyorum ve bu ev olabilir. Çok tatlı Hello Kitty evi. Başka pembe renkli bu olabilir. Unicorn. Bence unicorn da çok uygun. My Melody olabilir. Pembe pembe. Rengarenk bu ayıcık evi de olabilir. Başka evlerde bakalım mı hangisi Enid'in evi olabilir diye. Burada 400.000 TL, 400.000 altına büyülü kale var. Param varmış, onu alabilirim. Onu bayağıdır istiyordum ama şimdi almayacağım. Çünkü o zaman bütün param gider. Basıyorum ve Hello Kitty mi sizce?
Yoksa bu unicorn mu? My Melody mi? Yoksa bu ayıcık evi mi? Bence unicorn evi. Ben unicorn evini seçiyorum ve şimdi evimle de bir fotoğrafımı paylaşayım şöyle. Yanımda da Sunix geldi. İkimizi çekiyorum şimdi şöyle dur. Şöyle de poz vereyim ve çektim. Çok tatlı oldu. Hem evim hem kendim hem de yanında da tatlı bir takipçi var. Evet, evimi de koydum. Evimin içini de şimdi tamamen pembeye boyayalım. Zaten evimin içi pes pembeymiş ve rengarenkmiş. Boyamama gerek kalmadı. Peki bu evin içinde neler var? Bir de ona bakalım. Üst kata çıkıyorum. Yukarı çıkalım. Burada bir, bu odanın da bu tarafa gidiliyor iki. Burada iki oda var. Gene burada da bir tane oda var. Sonra buradan da aşağıya iniyorum. Başka bir de evimin alt kısmı var. Oo, bu ev 3 katlı. Bu ev çok güzelmiş gerçekten. Bir de şu arkada oda var. Bir de oraya bakalım. Başka da odası yokmuş. Bu evi beğendim gerçekten. Dışarı çıkalım. Birisi adını admin yapmış ve admin yazmış, ev koymuş oraya. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte bir günümüzü ENID gibi geçirdik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.